Herkese selam arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Bugün bir kullanıcı deneyim videosu ile karşınızdayım. Gamepower Caylpso Optik Red Switch'li klavyemizin 18 farklı LED aydınlatma modu, aynı zamanda oyun modları. Klavyemizin şu anda 380 lira gibi fiyatı bulunuyor, ancak bu Gaming gecesinde 300 liraya düşmüştü. Ben de hemen aldım. Yani switch'imiz çok kaliteli olmasa da, hemen bir içeri MX switch olmasa da klavyemizde 0.1 milisaniye tepkime süresi olduğunu söylüyorlar. Onun dışında klavyemizde toplam 18 tane farklı mod bulunuyor. Ben bunu daha önceki videomda 12 tane olduğunu söylemişim. Daha sonra fark ettim ki 18 taneymiş. Yani bunun 6 tanesi oyun modu, 6 tanesi aydınlatma, bir kalan 6 tanesi de farklı tip aydınlatmalarmış yani. Zaten birazdan onları göstereceğim. Şimdi isterseniz kullanıcı deneyimine doğru geçelim ve ürün hakkındaki yorumlara yakından bakalım.
Calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no.
Öncelikle klavyemiz arkadaşlar bana kullanım süre boyunca yani genelde Gamepower ürünlerinin elektrik çarpma sorunu olduğunu, çift basma sorunu olduğunu, switchlerin bozulma yüz tuttuğunu, bütün alınmaması gerektiği hakkında yorumlar söylüyorlar. Ben kullandığım süre boyunca ne bir çift basma sorunu, ne bir boya atma sorunu, elektrik çarpma sorunu ya da çift basma sorunuyla karşılaştım. Kullandığım süre boyunca bu sorunların hiçbirini yaşamadım ki zaten teknoloji şans işidir arkadaşlar. Yani kimine ulaşır, kimine bulaşmaz. Yani klavyeyi kullandığım süre boyunca elektrik çarpması olmadı bende. Çift basma sorunu da olmadı. Onun dışında kullandığım süre boyunca bir sıkıntı da olmadı. Yani garantiye gidecek kadar. Zaten sıvı teması oldu. Klavyeme sıvı bulaştı ancak hemen attı bunları. Onun dışında yani sevmediğim bir yönü yazılımın olmaması. Çünkü Redragon K512 Shiva RGB'de bile yazılım desteği varken bunda olmaması. 300 lira Red Switch bir klavye alıyorsun ve yani klavyemizde zaten en büyük özellik Red Switch olması ve optik red switch olması. Klavyemizde dediğim gibi herhangi bir sorun yaşamadım. Kullanırken herhangi bir sorun olmadı bende. O görmediğimiz modlar neymiş? Hemen yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi klavyemizle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar klavyemizde önceki videoda bahsettiğim gibi toplam 6 tane oyun modu, 6 tane aydınlatma, toplam 12 tane moddu. Ancak ben bunu şunu fark ettim ki böyle düz renkteyken şöyle bir kez daha bastığımız zaman şöyle bir moda geçiyor. İkinciye bastığımız zaman şöyle bir aydınlatmaya geçiyor. Fn artı home yapacak olursak bu sefer bastığımız tuştan itibaren bütün ışıkları yakıyor. İkinci defa bastığımız zaman sadece bastığımız satırı yakıyor. Şöyle bir kez daha home yapacak olursak sadece bastığımız tuşu yakıyor.
Göstermiş olayım. Onun dışında Fn artı 5 down yapacak olursak bizi şöyle bir VV efekti karşılıyor. Yani yılanlama modu. İkinciye basacak olursak bu sefer tekliğe geçiyor. Üçüncüye basacak olursak da böyle bir aydınlatma bizi karşılıyor. Üçüncüye bastığımız zaman da böyle bir zigzag giden bir aydınlatma bizi karşılıyor. Bu da böyle bir gösteriş olsun. Yani bunları ben daha sonra fark ettim. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Evet arkadaşlar, klavyemizin kullanıcı deneyimi videosunun sonuna geldik. Umarım video size bir fikir vermiştir. Eğer ki klavye almak isterseniz açıklama kısmına linkini bırakıyor olacağım. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın ve kanala abone olursanız da sevinirim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenerek veyahut da bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Daha farklı videolarda ve bu tarz videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.